Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Sesim geliyor mu acaba? Sesim geliyor mu? Merhabalar, hoş geldiniz. Sesim geliyor, harikasınız. iki bin yirmi dört lisans K P S S'yi değerlendireceğiz bugün. iki bin yirmi dört ön lisans ortaöğretim K P S S'ye az bir zaman kaldı. Neler yapacağız bunları konuşacağız arkadaşlar. Harika, hoş geldiniz. Çok güzel bir lisans K P S S sınavı geçirdik. İnşallah arkadaşlar hepiniz çok çok güzel bir şekilde sınavı atlatmışsınızdır diye düşünüyorum. Vatandaşlık içinde çıkan oldu mu demiş. Çıktı evet. Sağ doğum. Tam sağ doğumla. Evet. İnşallah sizlere faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Elimden geldiğince her türlü desteği sizlere sundum. Güncel bilgilerde Ö S Y M güncel bilgi sormadı maalesef ki. Yani hiçbir güncel bilgi çıkmadı çünkü Ö S Y M güncel sormadı. Genel kültür bilgisi sordu. Evet değerli arkadaşlar. Lisans K P S S'de coğrafya sınavına baktığımızda coğrafyanın orta düzey yapılabilir sorulardan geldiğini gördük. Özellikle bir tane sorumuz zor diye adlandıracağımız sorumuz vardı. O da Altındere Milli Parkı Erzincan demiş. Erzincan olmayacaktı. Zor bir soruydu. Milli parkları sormuş burada arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var.
Peki diğer sorulara baktığımızda yüksek hızlı demiryolu hattını zaten bekliyorduk. Sınavda geldi. Yüksek hızlı demiryolu hattı sizlere dönem başından beri sorar diye bekliyorduk. Sordu. Ve yine krom madenini sorar diye bekliyorduk. Yine krom madeni ne yaptı? Ö S Y M sordu arkadaşlar. Krom madeni nerededir diye Kop Dağı çevresi Erzincan. Ve yine baktığımızda özellikle dedik ki orman yangını, doğal afetlerden yüzde yüz soru gelecek. Bunlardan birisi de orman yangını olacaktır. Ki orman yangınından soru geldi arkadaşlar. Bu da güzeldi. Ve yine baktığımızda nüfus sorumuz yine vardı tabii ki. Türkiye'nin coğrafi konumu içerisinde matematik konumundan soru gelecek dedik. Matematik konumda Türkiye'nin doğusu, batısı, güneyi, kuzeyini sordu Ö S Y M. Türkiye toprakları üzerinde hangisinde tuz ve kireç birikimi azdır diye sordu. Neydi? Rize'ydi. Rize'de yıkanma fazla olduğu için tuz ve kireç birikimi azdır diyeceğiz. Ö S Y M soruları açıkladı arkadaşlar. Soruları yanıtladı Ö S Y M. Tamam mıdır? Ö S Y M soruların hepsini, e, açıkladı. Sınava giren arkadaşlar bakabilir. Şimdi bakın şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Özellikle, e, alanı olan öğretmen arkadaşlarım, yani Ö A B T sınavına girecek öğretmen arkadaşlarım, bu iki sınav hem lisans K P S S hem de eğitim bilimleri sınavı nasıl geçerse geçsin hiç umurunuzda olmasın arkadaşlar. Alanı olan arkadaşlarım bugün güzelce dinlensin, yarın çalışmaya koyulsun. Alan her şeydir. Alan sınavı kurtarır arkadaşlar. Tamam mıdır? Alan her şey, alan sınavı kurtarır. Yani özellikle alanı olan arkadaşlarım, hocam ben çok zordu yapamadım ya da bildiğim yerleri bile yapamadım demeyin sakın, tamam mıdır? Lütfen ama lütfen bugün dinlenin, yarından itibaren alan çalışın. Bu sınavların nasıl geçtiği hiç önemli değil. Benim birçok öğrencim oldu. Genel kültür, genel yeteneği kötü geçti, eğitimi kötü geçti, alanla hepsini kapattı. O yüzden alanı olan arkadaşlarım mutlaka ama mutlaka oturun. Ne yapın arkadaşlar? Alan çalışın. Yarından itibaren alan çalışın. Emin olun kazanacaksınız. Sizler kazanacaksınız. Merak etmeyin. Orta öğretim ve ön lisansa geleceğim. Hemen bir duralım, geleceğim. Tamam mıdır? Peki şimdi baktığımızda hocam sınav zor muydu? Kolay mıydı? Bana göre Türkçe zordu. Belirleyici soruların olduğu bir sınavdı. Peki genel kültür kısmında netlerin yükseleceğini, genel yetenek dediğimiz Türkçe matematik kısmında ise netlerin azalacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Tamam mıdır? Burada bu var. Peki hocam az nette çok sıralama gelir mi? Gelebilir arkadaşlar. Unutmayın, zor sınav her zaman iyidir. Zor sınavda az netle çok yüksek sıralamalar gelir. Bana göre bu sene coğrafya ortalaması yaklaşık sekiz dokuz hatta on netlere kadar çıkabilir diyeceğiz. Unutmayalım bunları. Karşımıza bu şekilde soruların geldiğini görüyoruz. Yani iki bin yirmi dört lisans K P S S sorusu genel kültür kısmı olarak beklendik sorulardan oluşan, geçen seneki gibi Doğu Ekspresi gibi, otoyol sorusu gibi soruların olmadığı, absürt soruların olmadığı güzel bir sınavdı.
Beğendim açıkçası arkadaşım. Yani çok güzel bir şekilde çalışan. Hatta arkadaşlar bakın sadece bir video attım. K P S S coğrafya genel tekrar videosu olarak bir tane video attım. O videoyu izleyen birisi, iki saatlik videoyu izleyen birisi bu sınavda en az on net çok rahat yapardı arkadaşlar. En az on neti çok rahat yapardı. Orada her şeyi anlattım. Tamam mıdır? Yani buraya baktığımız zaman inşallah şimdi yavaş yavaş ön lisans ve orta öğretime geçmeden önce değerli arkadaşlar lütfen ama lütfen yayını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. yüz bin hedefimiz var. İnşallah yüz bine sizlerle birlikte ulaşırız arkadaşlar. Ön lisans ve orta öğretim için ilk başta şunu söylüyorum. Sınava kadar yine yalnızdayım arkadaşlar. Yani sınavın son gününe kadar arkadaşlar sizlerle yayın yapacağız. Canlı yayınlar yapacağız. Güncel adında coğrafya ve vatandaşlık için sınavda çıkabilecek her şeyi ne yapacağız? Bir bir konuşacağız arkadaşlar, tamam mıdır? Yani özellikle ön lisans K P S S'de beklediğim coğrafya soruları var tabii ki, olmaz olur mu? Özellikle, e, bunların hepsini birlikte değineceğiz. İlk başta ne yapacağız? Ya da şunu, şunu diye dersiniz. Hocam lisans K P S S bitti. Ben ön lisansım neler yapayım? Bak arkadaşım otur her gün mutlaka ya da haftada iki üç gün neyse mutlaka ama mutlaka paragraf denemesi çöz. Paragraf denemesi çöz. Ö S Y M seni yine Türkçeden vuracak. Ön lisansta da orta öğretimde de seni yine Türkçeden vuracak. O yüzden Türkçenin çok iyi olması lazım. Türkçe'de çok az zaman harcaman lazım. Türkçeyi çok dikkat et arkadaşım. Birinci ve en önemli tavsiyem budur size. Türkçe'de hızlanmaya bakın. Türkçe'de neti arttırmanıza bakın. Türkçe'de daha zor, daha karmaşık, anlam karmaşalığı olan denemeleri çözün. Özellikle ALES gibi, D G S gibi bu, e, ağır soruların olduğu denemeleri çözün arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye bakın. Tamam mıdır? Mutlaka deneme gibi çözebilirsiniz. Evet, soru bankasında sıkıntı olmaz. Tamam mı? Bir, tarih. Tarihte daha çok lisans K P S S'de yorumvari sorular vardı. Ön lisans K P S S'de yorumvari sorular gelecektir. Ama tarihte gelebilecek en önemli şey kesinlikle öncüllü sorulardır. Ö S Y M artık nerede olursa olsun öncüllü soruyu çok soruyor. Öncüllü sorular yine gelecek arkadaşlar, tamam mı? Yorum sorusu, öncüllü sorular karşımıza çok gelecek. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Tarih için mutlaka yorum gücünüzü geliştirin. Tabii ki de ezber yapın. Yani çünkü tarihte ezber yerler var. Yapmayın demiyorum ama mutlaka yorum gücünüzü geliştirici sorulara ya da hangi hoca bu şekilde anlatıyorsa ona yönelin arkadaşlar. Yorum yapmakta fayda var. Tamam mıdır?
Coğrafyaya gelecek olursak, coğrafyada özellikle haritalarla coğrafya tekrarı var. Ben bunu sınavdan önce lisans K P S S'ye girenlere söyledim. Dedim ki bu seriyi izleyin. yirmi videoluk bir seri arkadaşlar. Bu seriyi yüzde yüz izleyin. Size de öneriyorum. Haritalarla coğrafya yazın. Ee, başarı zamanında kendi kanalımızda, bizim kanalımızda var. Bunu kesinlikle izleyin. yirmi videoda tüm coğrafyayı görürsünüz. Onu izleyen birisi şu an şu coğrafyada en az on üç on dört net rahat yapar. Ki ön lisans K P S S için de geçerli bu. Ve yine lisans K P S S için çektiğim mesela neydi arkadaşlar? Tek videoda coğrafya tekrarımız var. Kesinlikle izlemenizi isterim. Yine çıkacak arkadaşlar, tamam mı? Yine çıkacak. Güncelleriniz çıkmadı demiş. Doğrudur. Çıkmadı arkadaşlar. Ben de buradan çıkmadığını söylüyorum. Niye çıkmadı? Çünkü Ö S Y M güncel sormadı. Güncel sorusu yoktu arkadaşlar, tamam mı? Yani Ö S Y M'nin yaptığı bir şey bu. Maalesef ki. Keşke sorsaydı günceli ama Ö S Y M güncel sormadı. Ha şöyle olsaydı tamam derdim. Ö S Y M güncel sorup da bizim paylaştığımız güncellerden sormasaydı tamam, sıkıntı yoktu. Ama maalesef ki Ö S Y M hiç güncel sormadı. İnci küpeli kız sordu. Evet, inci küpeli kızı sordu. Onu da zaten resimli sordu. Yani resimli neden bir soru sorulur anlamıyorum. Ö S Y M de bunu son yıllardır yapıyor arkadaşlar. Bana göre güncelle ilgili ön lisansta güncel gelecek arkadaşlar. İnşallah ön lisansta geleceğini düşünüyorum. Ön lisans ve orta öğretim K P S S'de geleceğini düşünüyorum. Vatandaşlık adına şunu söyleyebilirim. Yine klasik sorulardan oluşan sorularımız vardı. Kariyer, işte hiyerarşi vesaire vardı arkadaşlar. Evet evet coğrafya basitti zaten birazcık. E, vatandaşlıkta dediğim gibi genel sorular vardı. Orta üstü, birazcık orta orta üstü soruların olduğu gayet de güzel bir vatandaşlık sınavı oldu bence e, baktığımızda. Yayını kaydedeceğim, evet, izleyebilirsiniz sonra da. Vatandaşlığı da beğendim. Yani o, şimdi güzel bir sınav demek ne demek? Yapanların ya da çalışanların yaptığı, emek verenlerin yaptığı bir sınav güzel bir sınavdır. Bilenlerin yaptığı bir sınav güzel bir sınavdır. O yüzden bana göre vatandaşlık, coğrafya, tarih, yani genel kültür kısmı bana göre kesinlikle güzeldi. Yani tam çalışanların yaptığı bir sınavdı. Ön lisansta da böyle olacak. Ön lisansta da çalışan kazanacak, çalışmayan bakacak sadece arkadaşlar. Çok az bir zamanımız kaldı ön lisansa. Bakın uzun düşünmeyin hocam ta Eylül'de diye düşünmeyin sakın. Çok az bir zamanımız var. Bu zaman geçiyor. Şeye sorun, lisans K P S S'cilere sorun. Deyin ki işte hocam elli gün önce neredeydi? elli gün önce ne olduğunu bilmiyorlardır. Çünkü zaman çok hızlı geçiyor. O yüzden ön lisans K P S S'de yarından itibaren, bugün belki biraz dinlenebilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Yarından itibaren durmadan çalışacağız arkadaşlar, tamam mı? Göç sorusu vardı, evet.
Ö S Y M dili berbattı. Göçü sorar dedim. Yine göçten yüzde yüz soru bekliyoruz dedik. Göçten de soru geldi. Değil mi burada? Ya beklediğimiz her şeyden soru geldi. Ön lisansta da böyle olacak. Ön lisansta da beklediğimiz inşallah her yerden soru gelecek arkadaşlar. Ya bunu da yüz video paylaşıp öyle demiyorum. Sadece tek bir videodan söylüyorum bunu. Tek bir tane genel tekrar videosu çektim ve o genel tekrar videosundan geldi hepsi. E, bu sorularını söyledim. Mesela göç sorusu öyle, nüfus sorusu öyle, e, diğer sorular öyle. Hepsi tek bir videodan geldi. Yani yüz tane video çekip de hepsinden işte şu çıktı, şu çıktı demiyoruz zaten. E, zaten öyle bir şey de olmaz. Son kırk dokuz gününüz kalmış ön lisans, orta ön lisans için. Burayı çok iyi değerlendirmeniz lazım. Harita bilgisi çok iyi olması lazım. Bakın o yüzden tavsiye ediyorum. Hatta şöyle video linkini bulursam size buraya atayım arkadaşlar. Hemen şöyle video linkine bakayım. Size bir seri atacağım. Bu seriyi mutlaka izleyin. Ee, orta öğretim K P S S, şey lisans K P S S öncesinde de bu seriyi çok önerdim, tavsiye ettim. Tam elli gün kala sizi çok geliştirecek ve özellikle seviye atlatacak bir seri atacağım sizlere. Hemen şimdi evet atıyorum. Alp orojenezi. Evet, dağ oluşumu arkadaşlar, onu söylemiştik zaten. Dağ oluşumu deyince orojenez kısmına bakacağız değil mi? Bence de olabilir. Matematik bilmiyorum yani gerçekten çok sıkıntıydı. Şimdi size şöyle bir yirmi videoluk, yirmi bir videoluk seri atayım. Arkadaşlar bu seri çok çok önemli. Yani izlemeniz yine size kalmış hocam illa. Hayır arkadaşlar. Yani kimseyi zorlayamam izleyin izlemeyin diye. O size kalmış bir şeydir. Yani eğer haritalarda eksikliğinizin olduğunu düşünüyorsanız ve eğer haritaları çalışıp daha fazla net yapabilirim diye düşünüyorsanız ki bence öyle arkadaşlar. Ee, şöyle gelsin. Attım buraya. Bunu unutmayın. Hatta bunu şöyle bir sabitleyeyim. Mesajı sabitleyeyim. Bu harita videosu bizim için çok önemli arkadaşlar. Tamam mı? Diğer derslerde de Türkçe'de bol bol Türkçe denemesi çözün. Lütfen kolay yayınları illa çözmeyin. Zor yayınlara bakın arkadaşlar. Sizi geliştirici yayınlara bakın lütfen. Ee, burada. Evet, hızlı tren İzmir'de olmadığını söylemiştim. Hatta dedim ki İzmir'i sorar size yanına Karaman'ı verir. Ee, siz dersiniz ki İzmir mi Karaman mı? Sakın Karaman'a düşmeyin demiştik burada. Değil mi? Evet, yani arkadaşlar güzel bir sınavı atlattık. İnşallah yani tek e, şey değil. Burada benim soruyu tutturup tutturmam çok önemli değil. Ya da benim e, söyleyip söylemem çok önemli değil. Sizin yapmanız önemli arkadaşlar. İnşallah sizler yapmışsınızdır. Emeklerinizin karşılığını almışsınızdır. Ha ben söylemesem de başka bir hoca da söyleyebilirdi. Gayet de doğal yani açıkçası e, hepsini. Ama baktığımızda ön lisansın yapacaklarınızı söylüyorum dedim ya hepsini. E, harita bilgisine çok fazla çalışan. yirmi videoyu attım bak şeyde e, sabitlenen mesajda var.
Sorular yayınlandı arkadaşlar. Sorular yayınlandı. Bir saat sonra yaklaşık olarak e, her yerde bulabilirsiniz. Yarım saat, bir saat sonra. Sorular şu an yayınlandı. E, gruplara atılır diye düşünüyorum. Tamam mıdır? Ön lisans K P S S için de evet, krom madeni, linyit madeni, nüfus, İzmir. Evet, linyite de çıkar dedik. İşte şeyde dağ yoğunluğu. Ya bunlar hepsi çıkar dediğimiz ve çıkan şeyler. Ha diyorum zaten. Burada benim soru tutturup tutturmam çok önemli değil arkadaşlar. Yine söylüyorum. Ön lisansta da öyle. Yani bunlar önemli şeyler değil. Önemli olanlar sizin yapmanızdır. Size bir yardımım dokunduysa, size herhangi bir katkım olduysa ya da o soruyu çözdürürken size bir yardımcı olduysa bu benim için yeter de artar bile. Başka da pek bir şey istemiyorum arkadaşlar. Çok da bir şeye gerek yok. Burada baktığımız zaman benim söyleyeceklerim açıkçası bu kadar. Sizlerin soruları var mı? Şöyle bir bakalım. Sizlerin sorularını alayım arkadaşlar. Şöyle. Ön lisansa özel güzel bir soru çözümü yapacağız tabii ki. Şöyle sorularınız varsa sorularınızı alayım arkadaşlar. Ön lisans için video çekeceğim. Kesinlikle video çekeceğim ön lisans için. Videolar gelecek ön lisans için. Hatta ön lisans için bir de kamp yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Orta öğretim için de gelecek. Ön lisans orta öğretim için bir kamp yapacağım. Instagram'dan bakabilirsiniz. Ee, bir yüz soruluk bir coğrafya kampı yapacağım arkadaşlar. Ona da dediğim gibi bakabilirsiniz. Ön lisans orta öğretim için kamp yapacağım. Enes Hoca Coğrafya Instagram'dan takip edin, oradan güzel bir kamp yapmayı düşünüyorum. yüz soruluk. Özellikle bu iki bin yirmi dört K P S S sorularının da içerisinde olduğu, ona benzer soruların da olduğu çok güzel bir kamp hazırlayacağım sizlere arkadaşlar. Hemen bugün çalışmasına başlayacağız inşallah. Tamam mıdır? Evet değerli arkadaşlar, tekrar şunu söyleyeyim. Videolar bu kanalda olacak tabii ki. Tekrardan şunu söyleyeyim. Sizler emek verdiniz, çalıştınız, çabaladınız. İnşallah Rabbim emeklerinizin karşılığını almayı e, e, sağlar. İnşallah emeklerinizin karşılığını alırsınız arkadaşlar. E, evet evet kesinlikle ben de onu söylüyorum. Soru tutturmak önemli değil. Yani tutturmuşum tutturmamışım önemli değil. Burada sizin yapmanız önemli. Size bir katkım olduysa ne mutlu bana arkadaşlar. Gerisi fasafiso açıkçası. Ee, tekrardan geçmiş olsun. İnşallah emeklerinizin karşılığını aldınız. İnşallah son girdiğiniz K P S S sınavı olur. Bir daha K P S S sınavına girmezsiniz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.